Kovdum.
Kovuldum.
Haydi. Çok da iyi oldu.
Pek de güzel oldu.
Başka çare var mıydı? Yoktu.
Elimden geleni yaptım. Bundan sonra da ayağımdan geleni yapacağım, gideceğim.
Unuturum lan. O kadar da uzun değil. Geçer gider anasını satayım.
Geçmese ne olur? Ben de böyle yaşamayı öğrenirim.
Bundan sonra Defne'den konuşmak yok. Bitti.
Bundan sonra Yalın'la beni barıştırmak için plan proje yapmak yok. Kestuk.
Pişt. Hala aynı kıyafetler. Hiç uyumadın mı sen? Ay yok. Bu iş böyle olmayacak, ben anladım.
Hadi Yeşim, hadi çıkalım.
Baba. Aslı?
Deniz, ne haber? Ya yıllar oldu işte. Yıllar ne kadar çabuk geçiyor. İyi, aynı, aynı işte her şey. Neyse, şimdi bunları geçtiysek Yalın bende kalıyor Deniz.
Hayda.
Haydalık bir durum yok canım benim, vahvahlık bir durum var. Yani bu duruma bir an önce bir çare bulmak lazım. Bak, şimdi şöyle yapalım. Ben kliniğe geçiyorum. Sen de oraya gel.
Abim nerede?
Hayırdır kuzenler? Ne bu ajan ayakları?
Burada soruları yalnız biz sorarız ve ben aynı soruyu ikinci kez sormaktan hiç hoşlanmam. Yalın nerede?
Yeşim, anacığım sen görmeyeli iyice delirmişsin ya. Bir terapi yapalım mı birlikte? Öf, söyledim ya telefonda. Yalın benim evimde kalıyor.
Söyledi değil mi?
Söyledi ya kızım. O yüzden buradayız zaten.
Abim neden senin evinde kalıyor?
Çünkü Defne buna ihanet etmiş. Bu kuş beyni de söz verdi diye kalkmış bana gelmiş.
Birbirini seven iki insan arasına girmek ha? Bu federal bir suç.
Deniz, ben buna ifade falan vermem. Allah aşkına dışarı çıksın. Konuşmam vallahi.
Hayır, ya, hayır, ya, hayır, ya, ya Deniz, ya bırak, ya, hayır, ya, ya, ya Deniz, ya bırak beni ya. Hayır, o kimmiş de hem benim abime el koyup hem de beni dışarı attırıyormuş.
Tamam tamam. Sen çık. Ben hallederim.
Hallet ama ortak. Ve benim abimi o sarı cadının elinden kurtar.
Pişt, pişt. Geçmiş olsun.
Bana niye geçmiş oluyormuş be?
Kendini ajan sanmıyor musun?
He?
Ama geçer, korkma. Ben burada ne Napolyonlar ne Sezarlar gördüm. Hepsi de düzeldiler. Bir ajanı mı düzeltemeyecekler Allah aşkına?
Hey! Sen beni şey sandın. Kayış kopmuş sandın böyle. Yok amcacığım yok. Ben iyiyim. Ben abim için buradayım.
Şu az önce seni dışarı atan mı? Aslında onda da bir ajan havası gördüm ben. Siz ailece mi böylesiniz?
Ay yok yok. Biz iyiyiz vallahi. Biz abim için buradayız yani. Onun durumu çok kötü.
Nesi var?
Aşk acısı.
Bak işte buna çare yok.
Ay. Sen de mi aşk acısı çekiyorsun amca?
Çekiyorum ya. 30 yıl oldu. Yaptığı hatayı unuttum. Onu unutamadım. Bundan tam 30 yıl önceydi.
İşte böyle kızım. Anlayacağın milyon dolarlık oteller zincirine sahibim. Ama tek kişilik odada kalıyorum.
Abimi tek başına yaşlanmaktan kurtaracak çareyi buldum. Ta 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 ta.
Erol Bey?
Erol Bey değil. Artık Eros Bey. Aşk perisi.
Tanrısı. Aşk tanrısı.
Ha, evet öyle de denilebilir tabii.
Yine mi başkasını bekliyordun?
Yo, artık beklemiyorum.
Ha. Tamam o zaman. Hadi giyin. Ya sana çok ihtiyacım var.
Erol Duman. 22 otellik bir zincir var. Bir kurumsal kaynak planlama yazılımına ihtiyaçları var fakat otel programı istediklerini karşılamıyormuş.
Ben sizin şirkette çalışmıyorum artık Deniz. Kendin git.
Benim hiç keyfim yok. Deniz gitsin.
Ya bu iki gün İstanbul'dan ayrılmam imkansız. Yalın desen zaten berbat durumda. Bu yazılıma hakim bir tek sen varsın işte. Hadi be Defne. Son bir ilgi yap.
Yarın Deniz'in ailesinin ölüm yıl dönümü nasıl gitsin abi ya? Hadi be abim. Ha? Hem biraz böyle uzaklaşırsın, iyi gelir.
Ay. İyi tamam giderim.
Tamam giderim.
Ay. <clears throat> Gidersin.
Benim iş tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.